Bu yükü tek başına taşıyamazsın.
Bunu açmam lazım.
Dekanın bile telefonunu açmıyorsun. Kaçmak için başka bir bahane...
Gizem. Eşim. Ya eski eşim. Açmam lazım, kusura bakma. Alo Gizem.
Ha Barış selam. Ben birkaç eşyam kalmıştı ya sende. Onları toplamak için geldim de haber vereyim dedim. Barış orada mısın?
Buradayım Gizem. Bak sana bir şey söyleyeceğim ama sakin olacaksın, tamam mı?
Ne oldu? Kötü bir şey mi var?
Ben diyorum ki sen eşyalarını hiç toplamasan. Ev sende kalsa.
Ne?
Ya hastane bana burada bir lojman veriyor zaten. Buradan çıktım da yok biliyorsun.
Barış.
Bir dinlesen.
Bu ev senin evin. Ayrıca benim eve falan ihtiyacım yok.
Gizem. Bak yanlış anlıyorsun yine. Ben senin iyiliğini düşünüyorum.
Beni düşünme Barış. Bir kez olsun kendini düşün, olur mu? Herkesin kurtarıcısı olamazsın. Neyse, kapatmam lazım. Akşam gösterim var.
Gösteriye geleyim o zaman akşam. Orada konuşalım.
Sen gösteriye mi geleceksin?
Evet.
Tamam. Ben davetiyeni gönderirim sana.
Tamam, sağ ol. Akşam görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Alo Gizem. Çok özür dilerim ama galiba gösteriye gelemeyeceğim.
Tahmin etmiştim. İş güç.
Ya kusura bakma bugün...
Benim kapatmam gerek. Makyaj için çağırıyorlar. Sonra görüşürüz Barış.
Barış mıydı? Durumdan haberi var mı?
Yok. Olsun da istemiyorum zaten. Gelmediği iyi oldu aslında. Neyse ben makyaja geçiyorum.
Ya Gizem'in gösterisine gidecektim bugün ama.
Ama ne Barış? Yine herkese mola verdik deyip kendini hastaneye mi kilitleyeceksin?
Suzan.
Barış lütfen git, lütfen. Bak sabah seni yeterince tehdit ettim. Tekrar ettirme bana. Olur mu?
Pardon. Teşekkür ederim. Pardon. Gizem! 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 Gizem iyi misin? Ne oldu? Neyin var Gizem, ne oldu?
Hamileyim.